Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Blinken karşıladı. Çok samimiydi Dışişleri Bakanı Blinken. Çünkü NATO'ya özellikle İsveç'in ve Finlandiya'nın girmesini istiyordu. Türkiye ile sorunları vardı. Türkiye'ye çökme hareketi ve işgal planları vardı Amerika'nın. Şu anda baktığımız zaman Suriye sınırında bir terör devleti kurmaya çalışan Amerika Birleşik Devletleri var. Kartal Pençe, Pençe Kartal ve diğer Pençe Kilit operasyonları, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı operasyonları. Bu Amerika'nın hiç hoşuna gitmemişti. Hayalleri suya düşmüştü. Hala orada sivil toplum kuruluşlarıyla ortak hareket edip orada bir yapı oluşturmaya çalışan Amerika Birleşik Devletleri var. Türkiye'ye karşı terör örgütlerini yetiştirip büyüten ve Türkiye haritasını ortaya koyup neler yapacağını ortaya koyan bir Amerika Birleşik Devletleri var. Dünyada işgal planlarıyla birçok ülkede milyonlarca insanı öldüren, 10 milyonlarca insanın kendi vatanlarını terk etmesi sebebi olan Amerika Birleşik Devletleri var. Blinken özellikle İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesi ve NATO'nun da genişlemesi için Türkiye'ye ihtiyacı olduğunu bildiğinden dolayı Türkiye'ye mavi boncuklar dağıttı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu saf değil, tecrübeli bir diplomat ve bakan. Yemedi bunları tabii ki. Daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan birkaç yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğinde Amerika ve Türkiye olarak ticari gelişmeler ve hacmimizi 100 milyar dolara çıkarmaya çalışıyoruz demişti. Hemen Google amcaya yazdığınız zaman karşınıza çıkacak. Bugün gelinen noktada 3-5 yıl sonra Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken'la birlikteyken yine 100 milyar dolar gibi bir ticari hacim ön plana geliyor. Amerika yeşil ışık yakıyor. F-16'lar size vereceğiz diyor. F-35 ile ilgili çalışma yapacağız diyor. Teröre karşı birlikte hareket edeceğiz diyor. Siz merak etmeyin diyor. Biz diyor hallederiz diyor. Terörden korkmayın diyor. Böyle vardır ya, böyle çok bilen bir ağır abi vardır ya sosyal medyada. Onun gibi Blinken kafa sallıyor. Biz de yiyoruz bunu tabii ki. Şimdi İsveç ve Finlandiya'nın özellikle NATO'ya girmesi için Türkiye'ye baskı yapmaya çalışacaklar. Türkiye'den ilk veto geldi. Türkiye'den ilk engel geldi. Finlandiya ve İsveç NATO'ya üye olmak için dün resmen başvurdu. Türkiye ise ilk hamlesini yaptı. Ve bu iki ülkenin üyelik prosedürünün işlemesi durdu. Yani Türkiye engel attı. Şimdi İsveç Türkiye'ye gelmeye çalışıyor. Heyetle böyle. Ne dedi Erdoğan Cumhurbaşkanı? Gelmesinler dedi. Gelecek bir şey yok dedi. Sonuç değişmeyecek dedi. Boşu boşuna zaman kaybetmesinler dedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'dan NATO'nun Avrupa ve Amerika'daki 1 milyar insanın güvenliğini garanti ettiğini belirterek bu tarihi başvuruları şiddetle destekliyorum diyor. Aslında NATO Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenliği gözüküyor. Çünkü Amerika'ya karşı hareket ettiği zaman Rusya elindeki NATO ülkeleriyle bir sorun çıkarıyor Rusya ile. Rusya'yı meşgul etmeye çalışıyorlar. Nasıl Ukrayna'yı şu anda meşgul ediyorlarsa, yani Ukrayna üzerinden Rusya'yı meşgul ediyorlarsa Amerika'nın da farklı hesapları var. Beyin ölümü gerçekleşen NATO tekrar canlandırılmaya çalışılıyor. Yani burada ne olur, ne yapılır, nasıl olur bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde çalışmaları birlikte izleyeceğiz.